Benim favori ürünüm CP8849 1/2 inç bataryalı somun sökme sıkma. CP8849 benzersiz tasarımı, dayanıklı yapısı ve sınıfının en yüksek güç seviyesiyle otomotiv ağır vasıta servislerinde ağır montaj işlemlerinde en büyük yardımcınız. Arka panel üzerinde yer alan 4 kademe ayar imkanı sunan dokunmatik ped. Yavaş mod ile darbesiz sıkma imkanı. İlk iki kademede shut-off özelliği. Hızlı mod ile tercih edilen torkta sıkım yapabilme ve aşırı sıkmayı engelleme. %100 maksimum tork ile 1150 Nm. Sökmede tek kademede tam güç. 5 tampon bölge. Kavrama mekanizması için özel tampon. Kömürsüz motor yapısı. Karanlık ortamlar için 4 adet ön led lamba. Tek el ile kullanım imkanı. Yön değiştirebilme ve güvenlik sağlayan kilitleme modu. Lityum iyon teknolojisine sahip 20 volt, 4 amper ve 6 amper batarya seçeneği, batarya güç göstergesi, kauçuk tamponlar sayesinde darbe dayanımı. CP8849 ile birlikte gelen şarj aletimiz, ürün üzerinde gösterge panelimiz mevcut, aynı zamanda arıza panelimiz de mevcuttur.